Heyecanlı mısınız? G D H'a ilk defa mı çıkıyorsun?
Evet, tabii ki heyecanlandım.
Sorgu odası gibi oldu.
Evet, sorgu odası gibi.
Çapraz.
<laughs>
<chuckles>
İlk mi G D H çıkış Fulya? Değil mi?
Evet, tabii ki ilk değil.
Takip ediyor musun bizi?
Tabii ki ediyorum. <chuckles> Tabii.
Yalan makinesi testi gibi oldu birden.
Yo, ta- tabii ki
<laughs>
Kırmızı ışık yanıyor şimdi
takip.
Evet.
Fulya Hanım.
Programlarda bahsediyor musun?
<chuckles> Efendim?
Programlarda bahsediyor musun hiç?
Evet. E geçen de sizin zaten bir videoyu kullandım ya programda.
Övseydim biraz.
Yani G D H dedim, gündeme dair her şeyin videosu demiştim. Ben emeğe çökmem, söylerim yani.
Teşekkür ediyoruz.
Siz güvenilir bir platformsunuz. Yani ben diyorum ki Cüneytler bunu koyduysa bu doğrudur diyorum bakarken.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Evet, yani iyi bir referans.
Fulya Hanım hoş geldiniz tekrar.
Merhaba.
Şimdi sizin ekranlardaki sunumlarınızla, yaptığınız haberlerle sizi tanıyoruz. Birçok e, vatandaşımız öyle. Biz de birkaç soru hazırladık.
Hı hı.
Buraya gelmeden önce sosyal medyadan da soru aldık. Sizi biraz daha yakından tanıyalım istiyoruz. Fanusun içinde bazı kağıtlar var.
Hı hı.
Biz e, karıştırmanızı, rastgele seçmenizi, hem soruyu okuyup sonrasında da yanıtlamanızı rica edeceğiz. Başlayabiliriz.
Hepsini açacak mıyım?
Evet, çok yok zaten.
Haydi bismillah. Açtım. Hayatın film olsa adı ne olurdu? Kendisine hangi oyuncunun canlandırmasını isterdi? Hayatın film olsa adı Savaşçı olurdu. Mücadeleci.
Güzel, güzel isim gerçekten Savaşçı.
Evet.
Gerçekten güzel cevap.
Hangi oyuncu?
Kim canlandırsın sizi?
Türk mü yabancı mı? Türk olsun.
Fark etmez.
Hiç, hiç fark etmez.
Bana benziyor diye Bergüzar Korel olabilir ya.
Bir
Evet, olabilir.
Bence gayet iyi.
şey söyleyeyim mi?
Berg
Söyleyene kadar fark etmemişim, gerçekten bir benzerlik var.
ben de Bergüzar Korel'i ilk Kurtlar Vadisi'nde izlemişim.
Boyumuz.
Kurtlar Vadisi Irak mıydı?
Hmm.
Filistin miydi? Öyle bir şeydi.
Evet evet. Kurtlar Vadisi Irak.
Bence gayet güzel başlangıç.
Bilmem, aklıma o geldi. Devam edeyim mi?
Belki olur ya bir gün.
Bergüzar Hanım'a çağrı yapabiliriz buradan.
Fulya Öztürk'ün filmi.
<laughs> Savaşçı ismi de hazır.
Mücadeleci de olabilir ya.
O zaman yapımcı Cüneyt Polat'a çağrımızı yapıyoruz buradan. <laughs>
Devam ediyorum. Azerbaycan'ı üç kelimeyle anlatması gerekse neleri seçerdi? Aa, Azerbaycan. Zafer, İkinci Karabağ Savaşı ve...
Bizim kız.
Ben de <laughs>
<laughs>
Peki bizim kız.
Bozmayın.
Bakü'den geldik uçakla.
Kız bizim kızdı.
Evet, çok sağ olun efendim. Evet, orada bana öyle derler, bizim kız. Bizim kız.
Peki Azerbaycan mutfağıyla aranız nasıl?
Çok güzel.
En sevdiğiniz yemeği hangisidir? Merak ettim.
Düşberi.
Biliyor musun sen? Evet diyor.
Evet yedim abi. Ben de oradaydım.
Ben yemedim. Nasıl bir şey?
Oradaydık.
Oradaydık.
Mantı gibi.
Evet.
Hmm.
Bir de sarmaları çok güzel.
Üzerinde evet.
Evet, sarmaları güzel.
Küçük küçük. Evet.
En sevdiği şarkı ve şarkıcı. Çok var. Aa, çok var.
Ama böyle hani her sıkıldığında ya da keyfin yerinde olduğunda açıp dinlediğin.
Ya ben şöyle e, en çok dinlediğim müzik e, türü e, mesela e, yok İran şarkılarını acayip seviyorum.
Label C beşmiş diyor.
Acayip. Azerbaycan ve Arap şarkıları. Başka bir duygu var ama Azerbaycan e, müzikleri yani dünyanın en güzel müziklerini Azerbaycan yapıyor bence yani.
Sanatçı bir toplum yani. Evet, sanatçı bir toplum.
Çok çok İran'da öyle. Türkçe müzik elbette dinliyorum. Ben zaten Türk müziği eğitimi aldım çok uzun yıllar. Ben e, Türk sanat müziği eğitimi aldım daha doğrusu.
Öyle mi?
Tabii yani bayağı bilirim hani Kürdülü Hicazkarlar, hic, e, tabii tabii hepsini yani ya almayalım.
Söyler misin? Aa. Bir alalım mı bir bukle? Bir bukle hani.
<laughs> Almayalım aynen. Ben söylemekten ziyade yani iyi bir dinleyiciyim. İyi bir müzik kulağım var. Yani e, o, o yüzden iyi müziği de seçerim, bulurum. Bana göre dünyanın en iyi müziklerini Azerbaycan ve İran yapıyor.
Benim İran'dan favorim var bir tane ya.
Ne?
Mohsen Namjo diye bir adam var.
Evet, çok ben de severim. Devam ediyorum. Burçlara inanır mı? Kendisi hangi burç ve özelliklerini taşıyor? İnanırım. Oğlak burcuyum ve tam bir oğlak kadınıyım.
Sen, sen nereden biliyorsun?
İşkolik.
Evet.
Ben ben hiç anlamadığım için boşluğa bak.
İşkoliktir oğlak. Başka da hiçbir hayatı yoktur. Hep de e, böyle rasyoneldir hayata karşı.
Peki oğlan bazı burçlar vardır ya, şu oğlakla hiç anlaşamaz. Var mı oğlan hiç anlaşamadığı yahut çok iyi anlaştığı bir burç?
Başaklarla çok iyi anlaşıyor.
Öyle mi?
Evet.
Düzen, tertip galiba o da.
Evet evet. Başak'ı böyle bilinçli buluyoruz herhalde. Düzenli. Daha rasyonel geliyor galiba bize. Biz Başaklarla iyi anlaşırız.
Süper.
Boğalarla da iyi anlaşıyoruz diye biliyorum.
Mıy mıy insanı hiç sevmiyorsun.
Asla, çok tez canlı <laughs> olduğumuz için oğlaklar yani realisttir, rasyonalisttir ve e, sakinliği de sevmez, iş bitiricidir. O yüzden böyle ruhu sakin insanları değil, daha böyle hareketli, <laughs> evet, iş bitirici insanları severiz.
Anladım. Cüneyt Bey'le samimiyetinizi daha iyi anladım. <laughs>
Devam ediyorum. Hızlı hızlı gidelim.
Süper.
Kariyerindeki en büyük iyi ki ve varsa keşke neler? İyi ki e, İkinci Karabağ Savaşı'nda Azerbaycan'da oldum. İyi ki. Benim hayatımın en önemli olaylarından, tanıklıklarından biri. Keşke dediğim, ya keşkeleri sevmiyorum ama var tabii, söylemeyeceğim.
Biz de öyle düşünmüştük.
<laughs> Zaten varsa diye oraya
<laughs> Evet.
Aynen.
bilerek.
Kankası var mı kim? Cüneyt Polat.
<laughs> Video başlığı kankam Cüneyt Polat oldu.
<laughs> Kankam var. Onlardan biri Cüneyt. Severim Cüneyt'i.
Allah razı olsun.
Vallahi. En unutamadığı meslek anısı.
Çok vardır mı?
Çok var ama yani birinci sırada çok acı gördüm, çok olay gördüm. Ama altı Şubat'ın acısını asla unutmayacağım, unutamam. Dolayısıyla en unutamadığım meslek anım, en acı anım altı Şubat depremi. Hatay özellikle. Çok yoğun bir temposu var. Kafa dağıtmak için ne yapıyor? Televizyon izliyorum.
Haber mi?
Haber.
C- C N N.
<chuckles>
Kafa dağıtmıyorum.
Kafayı ciddi manada dağıtıyorsunuz o zaman.
Gerçekten. Ben yatağa girerken de televizyon önümde hep açık.
Dizi, film filan izler misin?
Yok. Ha, dizi izliyorum. Uzak Şehir. Seviyorum onu.
O da aynı grubun <chuckles>
Suriye'de bile <laughs> Suriye'de bile e, bir ara böyle birkaç saat boşluğum vardı. Açıp Uzak Şehir izlediğimi söyleyebilirim görevdeyken. Onu seviyorum yani izlediğim.
Hayat emaresi mutlu etti bu arada.
İzlediğim, <laughs> evet, izlediğim tek şey o aslında.
<laughs>
Yani böyle sıkı takip ettiğim dizi Uzak Şehir. Bu işi yapmasaydı ne olmak isterdi? Asker.
Net.
Savaşçı.
Çok net.
Evet.
<laughs>
Evet, çok net. Issız bir adaya düşse yanına alacağı üç şey.
Mikrofon, kamera.
<laughs> üç G cihazı, mikrofon, kamera. En azından sesimi duyururum. <laughs>
Kameraman Yasin abi.
Mami.
<laughs> Mami.
İş hayatında agresif birisi mi? İşler iyi gitmediğinde evet. Yani.
Bence iyi giderken de agresif gibisiniz.
Hayır ya, o kadar agresif değilimdir ben. İşler iyi gitmiyorsa.
Var mı böyle yani mesela kurguda, montajda istediğin gibi olmadığında sinirlenir misin, agresifleşir misin?
Ama kurguyu da kendisi yaptığı için.
Kendim yapıyorum ama bazen ilham gelmiyor mesela.
<laughs> Hmm.
İlham gelmesi için bekliyorum. Ama hani Fulya Öztürk eşittir agresiflik, o bende değil ya. Değil yani. Ben böyle daha hümanistim. Anneye mi düşkün, babasına mı?
<chuckles> Niye öyle bir
Sanki belli oldu gibi oldu. <laughs>
<laughs> Ay çok ayıp ya. <laughs> Niye yani aileyi birbirine düşürüyor? İkisine de. Ayırmayalım. Olmaz.
Anneyi daha bir içten söylediğiniz gibi geldi de.
Yo, ikisini de çok severim ya.
Anneye mi babasına mı gibi.
Allah yani Allah var. Ee, iyi bir aile ilişkimiz var. Annemle babamla da. Hani böyle hatta böyle bir kanka gibiyizdir. O yüzden ikisine de düşkünüm. Yani gerçekten ikisine de düşkünüm. Ger- yani ayıramam. Nasıl bir öğrenciydi? Başkandım okulda. <laughs> Aa, dostlar hiç yani.
Hiç şaşırmadık.
Evet evet yani o şey o okulda hani bir Fulya abla durumu vardı.
Bana bayağı sürpriz oldu.
Baskındım. Ama çalışkandım. Öyle tembel, salak da bir tip değildim. Meslekte idol aldığı kişi.
Var, çok var. Gerçekten mesleğimde çok isim var. Önceden gerçekten hani böyle gençken, işte daha bu işe başlamadan önce Mehmet Ali Birand'ı çok örnek aldım. Şimdi yine aldığım çok isim var. Murat Yancı'yı, grup başkanımızı, asla böyle bunu şey olarak düşünmeyin. Ama çok beğeniyorum. Onun mutlaka gitmeden bir olaya, habere, onun hep fikirlerini alırım. Bana göre Türkiye'nin en iyi televizyoncularından biri.
Murat Bey sinyali aldı.
Yo, gerçekten çok iyi.
Artık zam mı olur?
Çok iyi bir hayır ya. O benim biliyorsun abi. Ben çok dandan bir insanım yani. En sevdiği yemek. Net makarnanın her çeşidi. Kebap bekliyordunuz değil mi?
Beklenmedik bir cevap bu arada. Ben kebap bekliyordum.
Hayır ya.
Evet, ben de.
Ben de Adana kebap bekliyorum.
Ben biraz daha fast foodçuyum ya.
Hatta mumbar çıkar falan diye bir korktum.
Ha, hiç yemedim. Biliyor musun ben sana, ben hiç şırdan yemedim hayatımda.
Aa.
Ben Adana, Adana'da yedim. Çok iyi.
Adanalıyım.
Çok iyi.
Sevmiyorum öyle şırdan falan. Ben biraz daha kebaptan ziyade böyle hamburgerci, makarnacı. Hani daha öyle. Tahammül edemediği şey ne? Tahammülü yok. Yavaşlığa.
Vallahi içimden mıymıntılık diyordum şimdi.
Aynen, yavaşlığa. Espri anlayışı olmayana. Bir de kurnaza. Aa, bitti.
Evet.
Bitti. Bitti.
Evet.
İyi mi?
Teşekkür ederiz. Güzel cevaplar.
Bir kez daha tanıştığımıza memnun olduk Fulya Hanım.
Ee, ben de.
Ben de çok memnunum.
<laughs> Çok sağ olun.
<chuckles>
Bu soruları daha önce cevaplamış mıydın bir yerde?
Hayır. Yani bilmem.
İlk mi?
Hmm, galiba.
Evet, Fulya Öztürk'ü biraz daha tanımış olduk.
İyi mi? İyi oldu mu?
Tanımayanlar da tanımış olacaklar bence biraz.
Evet.
Farklı yönlerini.
<laughs> Ama herkes böyle...
Ya ben bir şey daha merak ediyorum.
Tabii.
Şimdi böyle ekranda giyiniyorsun, makyajını yapıyorsun, çıkıyorsun ya ama şeye, sahaya çıktığında ben de birçok kez şahit oldum yani.
Hı hı.
İşte deprem bölgesinde mesela. Kadın muhabir olarak zor oluyor mu? Ki sen hani kendine özen gösteren bir profilsin.
Gerektiği zaman özen gösteren diyeyim. Özen göstermem gereken yerde. Yani ama yoksa bir, yani atıyorum bir afet bölgesinde veya bir savaş bölgesinde makyaj yapılmaz. Yani yapmamalısın.
Yapan çok gördük. Ee, ben bizzat sizi de gördüm.
Ben yapmam.
Sizin yapmadığınızı da gördüm.
Ben yapmam yani e, arazideysem eğer. Ama e, işte bir festival haberindeyim veya işte bir konser haberi, yani bilmiyorum. Ona uygun giyinirim, ona uygun yaparım saçımı, başımı, makyajımı. Ama yani toplumsal bir acı var, bir afet, savaş durumunda. Ben yapmam yani, tercih etmem. E, bulunduğum yere yani uygun giyinirim. O yüzden onlara çok dikkat ederim. Kadın olarak zorlanmıyorum. Yani insan olarak tabii ki çok şartların ağır olduğu bölgeler e, de bulundum. Ve kim olsa, erkek olsa da zorlanır, kadın olsa da. O yüzden sadece hani kadın olarak ve erkek olarak diye ayrım yapmak istemem. Araziye, sahaya uygun bir yapıya sahip olduğum için böyle daha böyle hani güçlü bir yapım var. O yüzden çok çok zorlandım diyemem.
Evet. Teşekkür ediyoruz Fulya Öztürk.
Bu arada Favorim
Var mı sorunuz?
Tamam.
ayakkabılarınız. Birkaç tane basket ayakkabınıza denk geldim.
He, severim. Kaba saba çok severim. Kaba ayakkabılar.
Kaba saba e, değil de böyle renkli çok güzel ayakkabılarınız var bu arada.
E, renkli giyiniyorum.
Ekranda gözükmüyor.
Renkli, kaba. Evet. Daha böyle büyük ayakkabılar çok seviyorum.
Kyrie'lerinizi ve Jordan'larınızı gördüm.
Evet. Hep eşofmandı. Benim, benim zaten daha çok salona, e, uygun değil de biraz daha sahaya uygun kıyafetlerim var.
Evet, bayağı iyilerdi.
Yani envai çeşit eşofman, envai çeşit spor ayakkabı.
Evet.
Yani hep böyle araziye uygun kıyafetlerim var. Memnunum, seviyorum.
Teşekkür ediyoruz Fulya Öztürk.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
İyi ki bizimleydiniz.
Çok sağ olun.
O zaman başka bir yayında yine görüşmek üzere.
Tamam. İnşallah.
Hoşça kalın.